Merhabalar. Ee, şimdi bu saçı perma yapılmış bu saça ve yeni nesil perma ilacı diye yapılmış ama bu hiçbir zaman yeni nesil perma ilacının yapacağı bir şey değil. Şöyle gördüğünüz gibi bakın saç artık sünme noktasına gelmiş, kopuyor. Bunu yeni nesil perma ilacı asla yapmaz. Çünkü yeni nesil perma ilaçlarında amonyak yok. Burada bekleme süresi ne oldu mesela? Saçınızda ne kadar kaldı şey?
Yani bayağı kaldı.
E, per.
Yani
Şimdi perma ilaçları, permayı uyguladığımız zaman maksimum yarım saattir beklemesi.
daha fazla durdu.
Daha fazla. Şimdi yarım saati geçerse maalesef e, saçta tabii ki hırpalanma olur. Çünkü bunu hani kolay kolay yeni nesil perma ilacı yapmaz. Ama yeni nesil perma ilacı diye yapmışlar. E, maalesef permayı da geri e, <laughs> tarihe gömecekler gibime geliyor bu şekilde. Bu şekilde uygulanmaması gereken bir şey. Ama yapılmış maalesef. İnanılmaz bir sünme olmuş. Dediğim gibi yirmi dakika, yarım saat maksimum beklemesi yeterli olur. Yeri, durulanır saç. İkinci ilaç uygulanır, işlem biter, o kadardır. Ama bu